Sen devam et. Hazır mıyız kaptan? Demir alma vakti geldi mi limandan?
Hazır. Kaptanlarımdan bir tanesi seni teknede bekliyor Yaşar.
Eyvallah. Hadi bakalım kaptan. Çöz şu halatları da gidelim. Sağır mısın be adam?
Sürpriz. Bulduk mu müdürüm?
Bulduk Sarp. Sen de vakit kaybetmeden git. Sana 5 dakika zaman tanıyacağım. Al alacağını Yaşar'dan.
Sen var ya sen baba adamsın, büyük adamsın sen. Gerçi Celal polisin gelmesinden şüphelenecek ama yapacak bir şey yok. Bulacağım bir yolunu.
Hayırdır hemşerim?
Hayır hayır. Yaşar'ın kimden kaçtığını biliyor musun? Polisten. Yanlış cevap. Celal Baba'dan kaçıyor. Eğer Yaşar'a bir şey belli edersen ölürsün. Şu an evinde ailenin yanında Celal Baba'nın adamları bekliyor. Eğer onların yaşamalarını istiyorsan dediklerimi yapacaksın. Güzel. Güzel. Alayım şunu. Emaneti de alayım. Ne oldu lan Yaşar? Güneşlenemedin mi?
Ona bakarsan sen de donmamışsın.
Coşkun nerede lan şerefsiz? Eğer kafana sıkmamı istemiyorsan söyle. Yoksa seni balıklara yem ederim.
Sen daha beni tanımadın mı? Ben kimseyi satmam.
Beni satacaktın ama Celal'e. Ha? Nerede lan? Öt!
Tamam. Sana bir güzellik yapacağım. Madem ki o buzluktan çıkmayı başardın. Coşkun <laughs> Çoktan kayıplara karıştı bile, bulman imkansız. Ah. Sarp, benim adım boşuna Yaşar değil. Sıksana hadi. Sıksana. Sık hadi. Sık! Sık hadi, sık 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 sık. Yakayı ele verdik Sarp. İkimizi de uyuşturucuyla yakaladılar. Artık birlikte yatarız ha.
O kadar emin olma Yaşar.
Arayın şunu.
Müdürüm.
Götürün. Tekne müdürüm. Siz burada bekleyin. Bu işi başkasına bırakamam. Uyan ulan. Uyan, uyan ulan. Geldik. Geldik, kalk. Oğlumu vurdun lan sen. He? Şansını zorlama istersen. Sıkmayayım kafana. Mert! Mert gel buraya. Bak bakalım şu çanta içinde bir şey var mı?
Dolu müdürüm.
Arabaya götür onu.
Sarp denen herif de buradaydı. Suya atladı kaçtı.
Ah, tabii tabii öyledir öyledir. Düş lan önüme. Yürü. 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 Takın şuna kelepçeyi.
Müdürüm müsaade ederseniz bu iti ben götüreyim.
Ben bunun arabasına binmem.
Nedenmiş o?
Sabah Sarp'la birlikteydi de ondan.
Ha. Biraz önce denize atlayan Sarp öyle mi? Götür şunu Mert. Hadi.
Musa.
Sema kızım ara şunu.
Gel bakalım gel. Gel bakalım Yaşar.
Ne bu izzet ikram?
Öyle konuşacaklarımız var seninle.
Çok mu kızdın bugün yaptıklarım için?
Yok. Derdimiz başka. Sen daha iyi biliyorsun. Gel.
Söyle bakalım Yaşar.
Bu ne demek? Ne diyorsun sen?
Yaşar.
Mert, geleyim mi ben de seninle beraber?
Ha, yok. Yok abi. Ben hallediyorum.
Tamamdır.
Aileni istemiyor musun? Celal niye hala hayatta?
Demin sen bir şey anlatıyordun. Ne diyordun sen?
Yok, yok bir şey. Efendim Celal Baba.
Görüşelim evlat. Halletmemiz gereken bir mesele var.
Görüşelim.